Ek gıdaya geçen bebeklerimiz için hem çok besleyici hem de çok lezzetli kemik suyu çorbası tarifimiz var bugün. Bir çay kaşığı kadar tereyağımızı erittikten sonra üzerine bir çay kaşığı kadar ev yapımı olan salçamızdan ekliyoruz ve kavurma işlemine başlıyoruz. Kavrulan salçamızın üzerine iki çorba kaşığı kadar tel şehriyelerimizi ilave ediyoruz ve onları da iki üç dakika kadar kavuruyoruz. Kavurma işleminin ardından daha önceden hazırladığımız ilikli kemik sularımızdan iki su bardağı kadarını ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. üç dört dakika kadar çorbamızı kaynattıktan sonra dilerseniz bu şekilde, dilerseniz de benim gibi birkaç dakika kadar blenderdan geçirerek servis edebilirsiniz. Soğuk algınlığı yaşayan bebeklerde de ilaç gibi geliyor bu çorba. Şimdiden hasta olan bebeklerimiz için şifa olsun, diğerlerine de afiyet olsun. Tariflerimizi denemeyi unutmayın. Gitmeden kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.